Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar RACİNG LİMİTS 1. bölümümüzü çekeceğiz. Arkadaşlar bir tane önceki bir video çekmiştim ama arkadaşlar yer sıkıntısından dolayı o video yok, otomatik silinmiş. O yüzden şimdi tekrardan bir tane çekeceğim ama kısa çekmek zorundayım arkadaşlar. O yüzden hadi başlayalım. Sadece otoban çekeceğiz. Az önce çöldeydik, çekiyorduk ikinci olarak ve yok olmuştu. Video ölmüştü orada. O yüzden tekrardan sadece bunu çekeceğim. Arkadaşlar sadece 10 kilometre yapacağım. 10 kilometre derken arkadaşlar şurada yanda gördüğünüz gibi sol tarafta 10 kilometre var. Oradan onu 10 kilometre yapıp arkadaşlar videomuz bitecek. Evet, onu hadi başlayalım. Hızlıca yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Onun o. Trafik yok mu hiç? Neyse biraz ses açalım. Woo! Ben işte çarptım. Arkadaşlar uçtuk gördüğünüz gibi. Neyse.
Arkadaşlar 10 kilometre olmuş ama neyse. Evet arkadaşlar, bitti. 10 kilometreye geçti. 10.92 kilometre oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna erdik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.